Oluyor.
Lan başladı mı? Başladı. <coughs> Şöyle bir kere evin bir videosu çekmiştik. Şimdi özel sunucuda evim 2 videosu çekeceğiz. Arkadaşlar beğeni gelirse, sadece beğeni gelirse bunun üçüncüsünü yapacağız.
Aynıymış lan. Lan. Siz olmadın da bana ses ver.
Nerede lan? Oo yeter ama her yerde kar yağıyor. Bu sunucuda kar yağıyor.
Evet ya.
Bu da korumalarımız.
Gel. Hadi gel oğlum, benim evimden başlıyoruz.
Şeref çalış lan.
Ondan sonra.
Karın içine girdim, ölüyorum. Şimdi ilk önce kardeşimin yapamadığı evine gireceğiz.
Nasıl yapamadım, Allah belanı versin. Hepsini.
Dur amına koyayım.
Şuradan aşağı in lan, aşağı in.
Dur dur.
Ay!
Buraları yapmaya çalışıyordu.
Aşağı in.
Buradan aşağı. Sus bir ineceğiz.
Bu katları yapmaya çalışıyorum ben.
Bu katları yapmaya çalışıyordu. Onu bir bok yapmamışsın ki.
Gel şu kata, bu kata da gel. Lan! Lan! Ya burayı yapamadım artık. Ondan sonra böyle, ondan sonra bu kata daha gel. Öyle yerler işte yapamıyoruz.
Mal. Kırdım burayı ben bilerek hem de.
Evet, hadi gel. Burası da böyle, hadi altı aynı.
Ay yok, kaç tane var lan?
Bir de altı in hadi. Tam buraya bir de altı inmeye gerek yok böyle. Hadi lan. Hadi biraz daha altı in, şaka şaka. Altı inemiyorum başka.
Hı.
Bu kadar da. Ben ne yaptım?
Bilerek yaptım.
Niye? Allah senin belanı versin. Ne yapıyorsun valla?
Ne ara bir dakika sürdü onu da anlayamadım.
Aa,
Ya senin yüzünden koyamıyorum. Bunu da koydum. Siktir git.
koy.
Siktir git. Onları çıkamadım. O çık şu. Her şey video sorarsanız yapamadık burayı.
Benim çok
O aslında eski bu. Ama biz bunun videosunu çekmeyi unuttuk.
evet unuttuk.
Bu ne ya?
Ama
Mod yükledik yaptık. Vallahi maalesef beta'dan oynuyoruz. Bir bilgisayara tuşları iyi çalışmıyor ondan.
evet, bir de blok koyamıyoruz. Böyle bir baktık. Daha doğrusu biraz da ben yardım ettim.
Bu arada beğenin artık yeter.
Buralara bilgisayarlar koyduk, oynuyoruz.
Hiç beğenmiyorsunuz, ayıp oluyor.
Bak şu benim bilgisayarımı kırdı.
Bak buralara uğraştık.
Benim bir sürü laptopumu çaldı. Bak buradaki laptopumun hepsini çaldı bu.
Hatta modu kadar iyi ki. Lan açın. Hatta içini de açabiliyorsunuz. Bakın size boklar.
Pervaneleri Klima da açık, tam klima da açık.
Sus bir artık klimanı sıkayım. İşte klima.
Hemen yavaş yavaş böyle.
Burada da saatler var.
Bunun burnu niye?
Burada bu çalışmıyor. Burada da asansörümüz var aslında. Asansör sayılır. Televizyon bozuk ama.
Burada bir sürü bilgisayarlarım var tabii çalmazsam.
Buraya eşya koyduğunuzda atabiliyorsunuz. Ve bilgisayar böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Ne güzel. Kaliteye bak. Burada da bilgisayar yerimiz var. PUBG'ye gelin lan. PUBG, PUBG.
PUBG, PUBG, PUBG.
PUBG. Burada da şeyler falan. Ama benim yerim efsane oldu. Bu ne? Burada özel, burada da kasa var. Burada şarkı var. Her yerde bilgisayar koydum. Bunu en azından yaptım. Buraya oturup hacker bilgisayarımızı izleyebiliyoruz. Eğer beyaz bir bilgisayar görseniz bu YouTube.
Merhaba.
Mongol omuza bak.
Kılıçla vurarım ha. Kılıcım çok güçlü.
Bu arada bunu yapmamızın sebebi Çınar'a bir gönderme. Öbür videoda o da aynısını takıyordu. Maalesef o yok. Artık olmayacak.
Evet.
Ona gönderme.
Olmayacak kesinlikle.
Ondan ağzını.
Her yeri laptop koydum. Ondan sandığında ne var?
Şerefsiz bir sus artık. Bunları açabiliyorsunuz.
Dijitalleri.
Vallahi çok iyi bir mod ya. Modun linkini bırakamam ama nereden indirdim?
Şaka şakadır, tam çalmayacağım.
Bırakamayacağım ama oyunun ismini göster. Minecraft indirmenin yolları,
Tuvaleti çok dar yaptım.
eğer telefonunuz varsa,
Bir de katalog.
eğer de Minecraft indiremiyorsanız size beta sürümünü indirebilirim. Mol kafasına bak.
Hı?
Ama maalesef internete bağlı birisi olacak. Oyunu indirmenin yollarını bir dahaki videoda açıklayacağım ama like atın. Ki Minecraft indirmenin yollarını size gösterelim.
Kim like atarsa onunkini yapacağız değil mi?
Linkini atmayı bilmiyorum. Ondan göstereceğim, indirirler.
Tabi yapmasını çekeceğiz bir de.
Ama hatta sürümünü de gösteririz.
Umarım iner amin. Like atanları iner umarım Allah'ım amin.
Yeni sürümünü. Ama arkadaşlar lütfen like atın. Hatta şimdi gösterebilirim aslında nasıl indireceğimizi. Hatta şöyle yapabilirsiniz.
Evet.
Baksana tipe bakın, çok güzel.
Benim bir tipime bakın. Bir tipimi bilenler bir kalp atsın.
Şimdi çıkalım. Size sürümü göstereceğim. Yani yeni yeni şeyler geldi.
Bir de çıkacağım mı direkt?
Bunların V sürümleri falan var. Yani size nasıl indireceğini göstereceğim. Modlar aynı.
Tamam.
Hatta bu eşya modunun linkini size bırakabilirim.
Umarım ses geliyordur.
Geliyor geliyor oğlum, hani bir tane de Poppy Playtime videosu çekmiştik ya, ses gelmiyordu. İşte onda da aslında ses geliyormuş, ben baktım.
Ha, Popüleriten videosunu yayınladın mı?
Biraz bağırarak. Burada bir sürü şey var. Evet, attım attım.
Popüler.
Şimdi attım ama.
Şu altta çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
Onu burada bir sürü şey bak, yeni gelen modda bir söyleyemedim ya. Şunlar yeni geldi. Şimdi çıkıp size nasıl Minecraft indireceğinizi söyleyeyim. Ama sadece beta arkadaşlar. Beta sürüm. Bak bende Minecraft var. Bir sürü oyun var yani. Ne ararsan var.
Large is sick large.
Ya oynamayacağım onu.
Large is sick ama.
Buradan Google'a giriyorsun. Nereden lan Google? O kadar mod var ki. Google'ı bulamadım. Google, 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 Google.
Yani
Google'a girmeniz gerek bunun için. Eğer telefonunuzda çok virüs kaptıysa virüs kapabilir.
sen giriyorsun işte.
Nerede? Lan burada. Buradan şuraya giriyorsunuz. Buradan şunu yazıyorsunuz. Bu değil aslında. Yazıyorsunuz bunu. Geç. Nokta. Ben şimdiki sürümü indireceğim. Kaçtı lan? 20 miydi?
Biraz bekle, insanlar yazsın, ondan sonra videoyu durdurup yazarlar.
Bunu deneyin. Şunu yazacaksınız. Tamam.
Tamam, ondan sonra videoyu
Buradan şuraya giriyorsunuz. Dur nasıl indireceğim?
durdururlar.
Buraya geliyorsunuz. Bekle biraz bekleyelim. Girmesi için biraz beklememiz gerek. Arkadaşlar lütfen izleyin. Buraya giriyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Bak bastığım tuş gösteririm. Şuraya geliyorsunuz. <clears throat> Buna bakmayın arkadaşlar. İnşallah gerçeği çıkar. Neden çıkarsa uğraşmak istemiyorum. Aslında yanlış burası. Burası olmayacaktı. Yanlış. Bu ne lan? Bu değil. Yanlış bu. Siktir git, bana yalan söyleyip söyleyip durma. Of valla yanlış çıkarsa burası. Ha böyle siyah ekran çıkacak buraya. Ama internette arkadaşlar tabii ki de. Ama Minecraft'ın kendisi internette. Biz kardeşimle oynuyoruz.
Evet.
İnternetleriniz aynı. Bu arada bu beta. Bu tuşa basıyorsunuz. Şuradan şuraya. Bastığınızda şuraya basıyorsunuz. Bak burada iniyor işte. Bu Minecraft'ın inmesini bekleyeceksiniz. İnince üstüne basacaksınız. Benim burada indirim dosyalar var.
Minecraft'ı sildin mi?
Silmedim ama indirmeyeceğim. Buradan sadece göstereyim. Bu burada dursun ki. Bunları boş ver. Bunlar boktan şeyler. Eski. Bunlar dursun böyle. İndiriyoruz. İndiriyoruz. İndiriyoruz mu?
İndiriyoruz, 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 indiriyoruz. Tam yere geldik. Seni indir, indir.
Buradan çıkıp size modları nasıl indireceğinizi göstermeyeceğim ama şu mod. Şu bak şu.
Bekle, şuradan da sizin, burası mod yerimiz. Buradan nerede o? Burada bir sürü mod var. Bazıları kötü. Şuradan canavar modu indiriyoruz. Ama bizim eşya buradan silah modu.
İsim, buradaki oyunların ismine bakabiliyorsun. Karakter şeyini de göster bari.
Dur dur. Bu araba oyun şeyi. Yani bazıları sahte.
Şu karakter şeyini de göster oğlum.
Bundan da isterseniz skin yapabilirsiniz ama yaptığınızda gözükmüyor.
Ya, ama yaptığınızı gösterebileceğim, nasıl yapacağınızı.
Şimdi lan burada yok ya. Daha yeni indirmiştim. Şu. Şu bizim indirdiğimiz mod. Buradan indirebilirsiniz. Burada melonlar var.
Evet, ismini yazarsınız.
Minecraft'ta burada.
Bir durdurun.
Burada da oyunlarım var. Gerçekten boktan gözüktüğüne bakma. Sil lan şunu, yeter artık. Döner oyunu.
Roblox da var. Roblox kapanmasını oynayabiliyoruz.
Hatta Roblox'u indirmesini göstermem için videoya like atmayı. Aslında gösterebilirim ha. Göstereyim mi?
Ama like olmuş gerekiyor.
Biraz like atın da gösteririm Roblox'u da.
Evet, bir like bile gelmiyor.
İnşallah evet, çoğu sıfır. İzlerseniz bunu da göstereceğiz.
Evet, istediğiniz oyunu gösteririz.
Hatta
Nasıl oynayacağınızı.
Roblox şey yaptığınızdan sonra Melon'da oynarız. Şimdi bay bay.
Aşk kedi oyunu da var.
Kedi oyununu ne yapacağım? Buradan kedi simülatörü oynayabilirsiniz. Şu kapı.